İçin hem vefalı bir asker hem de vefalı bir kardeşti. Çadırdaki çocukların susuzluğunu görmeyi tahammül edemiyordu. Bu uğurda ya kollarını vermeliydi ya da o susuz yavrulara su getirmeliydi. Şimir emanname getirerek Hazreti Abbas'a şöyle dedi.
Abbas! Ey kız kardeşimin çocukları! Neredesiniz? Abbas! Hoş geldin. Senin için Yezid'den bin bir hilelikle amanname aldım. Sen ve kardeşleriniz kurtulun diye.
Ey Şimr! Allah sana da senin aman namene de lanet etsin.
Abbas, sen neler söylüyorsun? Biliyorsun, senden benim aramda akrabalık var. Ve sen benim kız kardeşimin çocuklarısın. Al bu amannameyi, kurtul. Sen ve kardeşlerin. Biliyorsun, Yezid emir el müminindir. Yezid bugünün halifesidir. Sen ne yapıyorsun? Halifeye karşı gelerek kafir sıfatını alıyorsun. Hüseyin biat etmedi. Ya sen gel benimle beraber ol ve kurtuluşa er.
Ey Şimr! Sen neler söylüyorsun böyle? Allah sana da senin aman namene de lanet etsin. Sen bana Peygamberin biricik torunu Hüseyin'i bırak, Yezid'le birlikte mi ol diyorsun? Allah sana da senin aman namene de lanet etsin.
Ah! Sen neler söylüyorsun böyle? Abbas, ben sana gel saltanat vereyim diyorum. Gel sana hükümet vereyim diyorum. Ama sen ölmeyi tercih ediyorsun. Abbas, Hüseyin'le beraber olduğun zaman şu çölde sen Hüseyin'le beraber senin de kanın gidecek. Bunu düşün.
Ey Şimr! Sen bana zinakar, içkici, kumarbaz, Yezid'le mi ol diyorsun?
Ah! Abbas! Kendini düşünmüyorsan kardeşlerini düşün. Siz gelin, kurtulun.
Ey işim! Aldın mı cevabını?
Ne haliniz varsa görün. Abbas! Dur gitme! Kal! Gel kurtuluşa! Ahdim olsun. Abbas'a ilk kılıcı çekecek ben olacağım. Ben! Bütün ölüleri, herkesi öldürdük. Ey Hüseyin! Askerlerin kalmadı mı? <laughs> Neredesin? Gel artık. Görmüyor musun? Askerlerim kana susamışlar.
Ey benim kardeşlerim! Toplanın ve bu kafir topluluğuna saldırın ki Allah sizden razı olsun.
Asker gönderiyorlar. Bunlar Abbas'ın kardeşleri. Öldürün! Saldırın! Abbas! Kardeşlerim gel üstüne! İşte hak bizden yana. <laughs> Ey! Hüseyin! Bak! Kardeşlerini de öldürdük. Gönderecek adam kalmadı mı? <laughs>
Ey benim Mevlam! Allah'ın dini ve rızası için senin uğrunda savaşmama izin ver.
Ey kardeşim Abbas! Sen benim sancaktarımsın. Senin meydana gitmene nasıl razı olsun bu yaşlı gönlüm? Sana canım feda. Ama bunu benden isteme.
Allah'a andolsun ki kalbim daralmış durumdadır. Azizlerimizin kanlı intikamını bu münafık insanlardan almak istiyorum. Ey Mevlam! Annem Ümmü Benin bana bir gün şu meseleyi anlatmıştı.
Yavrum, henüz sen küçük bir çocukken bir gün baban seni kucağına almış, ellerini kollarını öpmüş, sonra da ağlamıştı. Onu bu halde görünce yüreğim yandı, ciğerim parçalandı. Zira ömrüm boyunca güzel, şirin bir yavruyu kucağına alıp da ağlayan bir baba ne görmüş ne de duymuştum. Kendi kendime bunun bir sebebi olmalı dedim. Bu yüzden babana dönerek niçin ağladığını sordum. Babam bir yandan ağlıyor, bir yandan da cevap veriyordu. Bu yavrumun kolları Hüseyin'ime edeceği yarenlik uğrunda kesilecek. Kollarını kesileceğin haberini alır almaz dayanamayıp feryat ettim. Benimle birlikte ev halkı da ağladı. Babam bizi bu halde görünce ikinci ama bir güzel haberle teselli etti. Bilesiniz ki gözümün nuru Abbas, Hak Teala katında yüksek derecelere sahip olacak. Hak Teala daha önce kardeşim Cafer'e nasıl iki kanat hediye ettiyse ona da iki elinin karşılığı olarak iki kanat bağışlayacak. Ve Abbas da bu kanatlarla cennette meleklerle birlikte uçacak.
Ey benim Mevlam! Ey benim seyyidim! O gün bugün değil midir?
Ey kardeşim Abbas!
Ey tek dayanağım Abbas! Nur cemalini kaldır da gözlerinde parlamakta olan onlarca inci tanesini gör. Ve meydana gitmeden önce şu yavrulara su getir.
Allah'a andolsun ki bu yolda ölecek olsam da sizlere su getireceğim. Ey Kufe halkı! Ey Kufeliler! Kılıçlanarak karşısına geçtiğiniz bu kafile kime ait biliyor musunuz? Hani yüzlerce, binlerce kez mektup gönderip ey Hüseyin yetiş dağımıza, ey Hüseyin bizi bu zalim Yezid'in elinden kurtar diye vaatlerde bulunduğunuz peygamberin biricik torunu İmam Hüseyin değil midir?
Bırak bu lafları, savaş bizimle.
Ey Kufeliler! Öldükten sonra dirileceğinize inanmıyor musunuz yoksa? Ahirette ne yüzle peygamberin karşısına geçip ey Muhammed biricik torunun Hüseyin'i biz öldürdük diyeceksiniz. Yezid sizi düpedüz kandırıyor. Yezid sizi ateşe atıyor.
İnanmayın, İnanmayın buna. Yezid halifemizdir. Emir el-Müminindir.
Ey kardeşim Abbas! Ey tek dayanağım Abbas! Kardeşinden vedalaşmadan mı gideceksin Abbas?
Babamın yadigarı Abbas.